İsrail ordusunun Gazze'de 19 Ocak'ta varılan ateşkesi bozarak 18 Mart'tan bu yana düzenlediği saldırılarda 1691 Filistinlinin şehit olduğu, 4464 Filistinlinin de yaralandığı belirtildi. İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten bu yana düzenlediği saldırılarda şehit olanların sayısının 51.065'e, yaralıların sayısının da 116.505'e yükseldiği bildirildi. Son 24 saatte Gazze'deki hastanelere 40 şehit ve 73 yaralının getirildiği kaydedildi. İsrail'in abluk altındaki Gazze şeridine yönelik acımasız saldırıları aralıksız devam ediyor. Ordunun Gazze'nin orta kesimindeki Deir Belah kentinde yer alan El Bereke bölgesine düzenlediği saldırıda şehitlerin ve yaralıların olduğu bildirildi. Saldırıdan etkilenenler kentteki Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirildi. Yakınları saldırı sonucunda şehit olan Filistinlilere veda etti.
خلي الحريم.
Alçak İsrail ordusu Gazze'nin güneyindeki Han Yunus kentinde yerinden edilen Filistinlilerin çadırlarını bombaladı. Saldırıda aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu 10 Filistinli yanarak şehit oldu. Siyonistlerin Gazze'nin orta kesimindeki Deir Bela kentine düzenlediği saldırıda ise yaşamını yitirenler getirildikleri Aksa Şehitleri Hastanesi'nde yakınları tarafından son yolculuklarına uğurlandı.
Allahu Ekber!
Yakınları yaşamını yitiren Filistinlilere veda ederken gözyaşlarını tutamadı.
يا حبيبي يا قلبي.
يا الله.